Toplu sözleşme, İstanbul Sözleşmesi.
Sözleşme bizimdir, vazgeçmiyoruz. Sözleşme bizimdir, vazgeçmiyoruz.
İktidar antidemokratik yönetimine karşı asgari taleplerde birleşmesinden korkmaktadır. Bu nedenle birliği simgeleyen her şeye saldırmaktadır.
Kurtuluş yok, tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
Kadınların yaşam haklarına doğrudan saldırarak biz İstanbul Sözleşmesi için mücadele edenlere savaş açtı. Özellikle pandemi döneminde yoksulluk ve şiddet cenderesine hapsedilmiş milyonlarca kadına sizi şiddetten koruyucu hiçbir tedbir, tedbir alınmayacak, devlet kadına yönelik şiddeti önlemek için hiçbir adım atmayacak dedi. İktidar pandemi döneminde peşkeş çektiği teşviklerle, sildiği vergi borçlarıyla, işçi ve emekçileri açlığa terk eden kısmi çalışma ödeneği, ücretsiz izin, Kod yirmi dokuz gibi uygulamalarla hizmet ettiği tekelci sermaye kliklerinin çıkarlarını koruyabilmek için daha otoriter bir rejimin adımlarını hızlandırmaktadır. Biz bu meydan okumayı görüyoruz. Toplu sözleşmemizde İstanbul Sözleşmesi'ne atıfla kadına yönelik şiddete karşı maddeler eklememiz boşuna değildir. İstanbul Sözleşmesi kimsenin iki dudağının arasında değildir. Milyonlarca kadının hayatı ve hakları tek bir adamın kararına bırakılamaz. Milyonlarca kadının canı tek adamın bekasına kurban edilemez. Bu sözleşmeyi biz işçi ve emekçi kadınlar dişimizle